Selamun Aleyküm. 6. sınıflar Arapça 2. dönem 2. yazılı soruları ve çözümleriyle karşınızdayım. Aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Buradaki sorularımız test sorularımız. Gassale kelimesinin Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Gassale, gusül kelimesinden aklınızda kalabilir. Gusül, yıkamak, bir şeyi yıkamak. Neyi yıkıyor burada? Yıkamakla ilgili ne var? Çamaşır makinesi. Cevabımız çamaşır makinesi. İkincisi matar. Yağmur demek. Matar, cevabımız Ceyhan. Üçüncüsü fasıl. Faslül şita, faslül harif gibi mevsimlerde kullanmıştık bu kelimeyi. Mevsim demek. Cevabımız Bolu. 4. El cev veya cev. İkisi de olabilir. Elif lamsız da kullanılabilir. Hava demek. Cevabımız Denizli. Şecera. Ağaç. Şecera, şeceresi şeklinde bazen kullanılıyor dilimizde. Soy ağacı anlamında. Şecere ağaç, soy ağacı diyebiliriz. Ağaç. Vesih, kirli. Miknese, süpürge demek. Cevabımız Ceyhan. Nezafe, temizlik. Mühimme, zaten Türkçe, Arapça aynı bir kelime. Cevabımız önemli. Ve vesaha, yukarıdaki vesih kelimesiyle benzer birbirine, kirlilik. Orada sıfat hali, burada mastar hali verilmiş. Aşağıdaki resimleri eşleştiriniz demiş. Şimdi kelimelerimize bakalım. Şems, güneş demek. Şöyle baktığımızda çizelim buradakilerle. Evet. Şems, güneş demek. Burayı çizdik. Har, hararet, sıcak. Buraya getirdik. Mumtır, yağmurlu. Müsliç, karlı demek. Buraya gittik, çok gittim. Ve ezhar, zehra kelimesinin çoğulu çiçekler demek. Aşağıdaki verilen mevsimlerin Arapça karşılıklarını noktalı yerlere yazınız. Es-sayf, sayf yaz demek. Nereye götürüyoruz sayfı? Buraya götürüyoruz. El-harif, sonbahar demek. Sonbaharda yapraklar sarardığı için burada. Er-rebi' ilkbahar. Burası. Eşşita'da kış olarak karşımızda. Aşağıdaki kelimelerin anlamlarını yazınız. Birinci kelimemiz kuffaz. Şöyle yapalım.
Kuffaz eldiven demek. İkinci kelimemiz vişah, atkı. Üçüncü kelimemiz okunuşuyla aynı zaten ceket, cakit, ceket. Füstan, elbise, bu kadın elbisesi için daha çok. Mi'taf, kaban. Pantolon, zaten Türkçe Arapça aynı, pantolon. Blufer, kazak. Himar, başörtüsü. Ve çizme de Türkçe, Arapça yine aynı kelimelerden çizme. Aşağıdaki cümleleri tercüme edip uygun olanı işaretleyiniz demiş. İşaretleyelim. Önce tercüme edelim. El cevvü yukarıda da geçmişti. Hava. Mumtır yine yukarıda geçmişti. Yağmurlu demek. Fi Ankara. Ankara'da. El yevm bugün. Bugün hava Ankara'da yağmurlu diyoruz. Hangisi oluyor? Cevabımız bu. Evet, böyle yapayım. Daha güzel oldu. Ve yine aynı kelimelerimiz. El cevvü. Bakın bu kelimeyi artık ezberleyiniz. Kesinlikle çıkar karşınıza. Hava. Müsliç. Karlı. Fi Bursa. Bursa'da. El yevm bugün. Bugün hava Bursa'da karlı. Cevabımız da bu olacak. Evet. Daha örnek yazılılara ulaşmak için bilalhoca.com.